Kotlin Strings, bunlar düz yazılardır. Variable ya da value olarak kullanılırlar. String ifadesi yazı ifade eder. Bunlar yazı olarak kullanılırken çift tırnak içinde kullanılırlar. Ekranda nasıl kullanıldığını görüyorsunuz. Öğrenme yolu bunları kullanmaktır. Ekrandaki gibi çeşitli kombinasyonlar geliştirerek bunu öğrenirsiniz. Strings kullanarak yazı yazacağız. Peki bunları nasıl yazacağız? Direkt diğer metinleri yapıştırdığımız zaman burada yanlış olacaktır. Bunun için ekranda gördüğümüz komutları kullanırız. Slash t tab, slash p backspace, slash n yeni satır, slash r satır başı, slash tek tırnak tek tırnak, slash çift tırnak çift tırnak, çift slash backslash ve slash dolar dolar işareti şeklinde. Bunu da görüyoruz nasıl kullanıldığını. E, deneme için yazdık. Ve slash n çalışmak lazım slash r, zor olsa da sen çalış slash çift tırnak. Bunun sonucunda alt satıra geçildiğini, yeni satır başı yapıldığını ve en sonda da tırnak oluştuğunu göreceğiz. Ve sonuç istediğimiz gibi.